Herkese merhaba. rdr2 Keskin Nişancı Mücadelesi bölüm 3'e hoş geldiniz arkadaşlar. Hareket eden bir trenin üzerindeyken uçan 5 tane kuş öldüreceğiz. Oldukça basit fakat tren bulmak zor olabilir. Bunu da bulmanın bir kolay yolu var. Şu anda Valentine kasabasındaki tren istasyonundayım arkadaşlar. Konumumu sizlere göstereyim. Bu kasabadan başka bir kasabaya trenle gideceğim arkadaşlar. Ardından vardığım kasabada trenden indikten sonra bilet almadan trenin üstüne çıkıp hareket etmesini bekleyeceğim.
I'll be tending to you shortly.
Rhodes kasabasına gidelim. Tren biletleri diyoruz.
Have yourself a nice trip.
Rhodes kasabasına bir tane bilet aldık. Bazen beklerseniz de tren gelebiliyor ama çok uzun sürebiliyor. Bu yüzden hiç gerek yok beklemeye. Bazen de şans eseri trenin park halinde istasyona vardığını görüyorsunuz arkadaşlar. Ama bunlar dediğim gibi şans eseri olan şeyler. Şansa bırakmadan hızlı bir şekilde halledebilirsiniz. Arthur yolculuğuna devam ediyor. Vardık sayılır. Evet, istasyona geldik. Biraz bekleyin arkadaşlar. Korna çaldıktan sonra trene çıkın. Ardından şuraya zıplarsanız otomatik bir şekilde üstüne çıkacaktır. Yalnız bir sorunumuz var. Lanchester ve karabina alın arkadaşlar. İkisi dışında herhangi bir tüfek işe yaramaz. Seri bir şekilde yapmamız gerekiyor. Biz şimdiden üstüne çıkalım. Birazdan tren kalkacaktır. Evet, kornayı çaldı. Şu anda trenimiz kalkıyor. Keskin göz full açık şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmiyor. Ne olur ne olmaz maskenizi de takın.
Evet. Bir kuş sürüsü çıktı karşımıza. Dead Eye özelliğini etkinleştirdik. İşaretlemelerimizi yapıyoruz. 5 taneden fazla işaretleyin, ne olur ne olmaz. Ve bu kadar. Mücadelemizin sonuna geldik arkadaşlar. Atlayalım. Bu arada atımızı çağırmadan bizimle birlikte gelmiş. Onu da çağıralım yanımıza. Bir süre kanun güçleri böyle peşinizden gelecektir ama muhtemelen fark edilmeyeceksiniz arkadaşlar. Bakalım. Aynen, kırmızı alandan uzaklaşın hemen. Fark edilmemek için. Peşinizden ayrılacaklardır. Mesela şu ileride geliyor. Fark edilmeden kaçın arkadaşlar. Evet, fark ettiler. 60 dolar üzerimize ödül ver. Çok güzel. Buraya gelmeyeceklerdir. Mücadelemizin sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki mücadelede görüşmek üzere. Hoşça kalın.